Şimdi İsmet'in bıraktığı yerden devam edeyim. E, işin askeri boyutunun iyi gidiyor olmasını nereden anlıyoruz? E, sadece işte farklı cephelerden e, yedi kilometre, on kilometre içeriye girilmiş olması ya da etkisizleştirilen terör sayısı değil. Dünyanın tepkisini de beraber de düşünmek lazım. Yani bakıyorsunuz Türkiye'nin güvenlik kaygılarını, sınırdaki güvenlik kaygılarını anladığını söyleyen ülkelerden sürekli olarak Türkiye'ye operasyonu sınırlandırma, kapsamını sınırlı tutma gibi uyarılar gelmeye başladı. Yani görüştüğümüz diplomatlar, değişik Avrupa Birliği de dahil olmak üzere oralardan gelen uzmanlar, hepsinin ana kaygısı şu: gerçekten Türkiye Afrin'i alıp, merkezinde alıp sonra Menbiç'e gidecek mi? Daha sonra da işte hani e, Fırat'ın doğusu temizlenecek mi? Yani Türkiye hakikaten bu konuda kararlı mı? Yani bence harekatın kendisi bir kere hani sürpriz oldu. Türkiye ne kadar söylemiş olsa da Türkiye'nin böyle bir şeye girebileceğini düşünmüyorlardı. İkincisi de bunun etkin bir şekilde işleyebileceğini düşünmüyorlardı. Şu aşamada Afrin çok kritik bir yer. Ne açıdan kritik bir yer? Hani P K K'nın geçmişten beri kendisini beslendiği, bir şekilde en güçlü olduğunu düşündüğü yerlerden birisiydi. Burasının Türkiye tarafından alınması P K K, Y P G hakkındaki kanaatleri de dönüştürecek. Yani etkin savaştıkları, güçlü oldukları vesaire gibi. Dolayısıyla şöyle bir şey görüyorum. Yani bu Afrin harekatını, Zeytin Dalı harekatını sınırlandırmak için, yani Türkiye belki orada bir on on beş yirmi kilometre girsin ve dursun gibi bir yaklaşım var. Bunun üzerinden işte Macron'un açıklamalarını durmadan konuşan CENTCOM komutanlarını vesaire hepsini dinlediğinizde yapmaya çalıştıkları şey sınırlandırmaya çalışmak. Bunu içeride
Sen de yazdın. New York Times'ın üç dört gün önceki başyazısında Y P G'nin özerk alanı tanınsın, Türkiye Y P G ile masaya otursun teklifi de dahil.
bu, bu söylemin bu söylemin reel olmadığı ortada. Yani çok geç kalınmış, P K K'nın bu saatten sonra bunu kabullenmesi zaten mümkün değil ama ayrı
Çok geç kalınmış teklifler bunlar.
Türkiye'nin kabullenmesi hiç mümkün değil.
Türkiye harekata başlamış durumda. Yani evet. O niye peki bunu yapıyor? Bence bunun sebebi e, P K K, Y P G'yi daha sevimli göstermek. Onun aslında savaşma niyeti olmadığını, bütün Kürtlerin hiçbir şey olmasın, Kürtlere karşı Türkiye savaşıyor algısını e, derinleştirmek için. Halbuki Türkiye iki kere çözüm sürecini denemiş bir ülke. Yani P K K'nın silah bırakması için elinden geleni yapmış olan bir ülke. Bu saatten sonra e, yani çözüm süreci niye bitti? Suriye'de kendine kanton elde edeceğini gören Amerika ile yakın işbirliği içerisine giren P K K'nın Türkiye'de teröre başlamasıyla bitti. Şimdi böyle bir ortamda bunu gündeme getirmek sadece P K K Y P G propagandasının bir yeni malzemesini üretmek demektir.
Ama işin kritik noktasına bakalım. Yani hani bir yere geldikten sonra ne olacak dediğimizde bence Afrin merkezinin düşmesi çok kritik bir süreçtir. Eğer Afrin merkezi düşecek hale gelirse yepyeni bir diplomatik baskıyı Türkiye'nin beklemesi lazım. Yani bunu öngörmemiz lazım. Türkiye'nin Afrin'e girmemesi için çeşitli önerilerle o gördüğümüz e, gazete yazılarından daha ötesinde diplomatik olarak da devreye girilmeye çalışılacak. E, hele hele Menbiç meselesinde daha da e, şeyi daraltmaya çalışacaklar.
Fakat
Bunun için de hem içeriden hem dışarıdan yoğun bir propaganda kampanyasına hazır olmalıyız. Ben o açıdan şunu söylüyorum. Yani işin askeri tarafı önemli ve Türkiye orada bir başarı gösteriyor. Ama bu başarıyı gösterdikçe diplomatik ve psikolojik baskı artacak Türkiye'ye.
Ben ne olur Fakat, ben ne
Buna hazır olmak lazım.